Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eczal cümle, cümle eczalarından vel harf, harf dersine geçtik. Açıklanacak şimdi inşallah. Ee, harfler dörde ayrılır. Harfül cer, cer yapan harfler. Harfül atfi, atıf harfleri. Harfün nevasib, nasb, yani üstün yapan harfler. Harfül cezmi, cezm yapan e, harflerdir. Harfül cerri cer, yani kesre yapıyor. Harfin aşağı, altına çizgi atıyor, hareke atıyor. Harfül cer, min, ila, an, ala, fi, elba'u, ellamu, elkafu, elvavu, vavel kasem, etta'u, ta'ül kasem. Vav-ı kasem ve ta'ı kasem. E, yemin vavı, vallahi, e, yemin ta'sı, tallahi. Şuraya ikaz yaptık. Ağzımızı alıştırmamak için. Yemin etmek fazla mümine, Müslümana yakışmadığı için, e, vebal getirdiği için e, ikaz işareti koyduk. Müz, münzü, müz, münzü, rübbe, hatta, hala, ada, haşa, key, meta, lealle. yirmi adettir. Harfül atfi, atıf harfleri vav, fe, ev, sümme, lakin, bel, la. yedi adettir. Harf-ı nevasibi, üstün yapan harfler en, len, izen, key. Harf-ı cezmi lem, lemma, elem, elemma, lamül emri ve dua, emir ve dua lamı, la fin nehyi ve dua nehyi, yasaklama ve dua lamı, lası, e, min, ma, haysuma, keyfema, eyyu, meta, eyne, eyyane, enna, izma, mehma, in. on sekiz adettir. Şöyle. Birinci şeydekiler, birinci renktekiler e, Bir fiili, kendinden sonra gelen bir fiilin son harfinin harekesini cezmeder. Şu kadar. Şöyle bir şey. Diğerleri ise kendilerinden sonra gelen iki fiili birden cezmediyor. Evet. Bunu yeni başlayanlar bilsin. Bu şekilde bilsin. Kolay bir şekilde e, açıklamış olduk. Birinci kısım bir numara. E, sen kendinden sonra gelen bir fiili cezmediyor. Diğerleri ise kendilerinden sonra, sonra gelen iki fiili de cezmediyor. Şurası da e, açıklama da biraz daha bu konuda mevzuda e, teferruatlı bilgiye, tecrübeye sahip olanlar için açıklamak istedim. Biiznillahü Teala Celle Celaluhu. Harf-ı cezm harfın e, tezzimu fi'len vahiden. Bir fiili tezim ediyor. Cezmeden fiiller bunlardır. İki, Esma'un bitifaki tezzimu fi'leyni. İtifa, ulemanın, alimlerin ittifakıyla iki fiili iki fiili birden tezm eden e, esmalar olduğunu e, nakletmişler, söylemişlerdir. İki numara burası. Evet. E, üç numara da muhtelifun fihima beynel ismeti ismiyeti vel harfiyeti. E, ulema e, e, ilmi lügatel arabiye demişler muhtelifun fima beynel ismiyeti vel harfiyeti. İsmiye cümlelerinde ve harfiye cümlelerinde muhtelif ihtilafaya girmişler. Vel harfiyeti e, ismiye ve harfiyede muhtelifiyat şeye girmişler, ihtilaf etmişler ve demişler ki tezlimu fi'leyni, yine de iki fiili birden tezlim ediyor, cezm ediyor. Ee, üç numaraydı. Hangileriydi? İzma mehma. İzma mehma e, e, beynel ismiyeti vel harfey vel harfiyeti e, diyor muhteliftirler, ihtilafa girmişler. E, tezlimu fi'leyni. İki fiili de tezlim ediyorlar, cezm ediyor. E, evet. Dördüncü şıkta harfın bitifaki e, yezlimu fi'leyni.
Dört numara in. İn e, harfi e, bitifaki e, ittifak ile alimlerin e, toplanması, Lügat-ı Arabiye-i Fusha alimlerinin, erbablarının, üstadlarının toplanmasıyla e, içtihat vermişler. Demişler ki bitifaki ittifaken yeczimu fi'leyni. İki fiili de cezmediyor. İn geldiği zaman kendinden sonraki iki fiili de cezmediyor. Evet. Şu anda e, ha vel harfu e, öğrendik. Evet. E, Eczal cümleden harfleri de öğrendik. İsimler hakkında bilgi verdik. Fiil hakkında bilgi verdik. Harfler hakkında bilgi verdik. Şimdi bu harflerin de her biri dört tane, dörde ayrılıyordu harfler. E, dördünün de her birine ayrı ayrı dersler, konular olarak işleyeceğiz. Mesela harf-ı cerri, cer dersi bütün cer yapan, yani kesre, hareke, kendinden sonra gelen e, ismin harekesini, son harekesini cer yapıyor. Kesre yapıyor. Aşağısına hareke attırıyor. E, harfleri bunlardır. Bir bir manasını e, anlatacağız. Kur'an-ı Kerim'den örneklerle e, açıklayacağız. Harf-ül atfi, yine atıf harfleri de Kur'an-ı Kerim'de geçen harflerdir. Bunların da kendinden sonraki harflerin harekelerini nasıl etkilediğini, değiştirdiğini açıklayacağız. Harf-ı nevasib, nasb eden, üstün yapıyor. Bu da nevasib demişler. Nasb üstün demektir. Har, kendinden sonra gelen kelimenin son harfini üstün yapıyor. Harf-ı cezmi de zaten sadece bir numara kendinden sonra gelen bir fiili tek cezmediyordu. Diğerlerinin hepsi e, kendinden sonra gelen iki e, fiili de cezmediyor. İn de zaten e, e, bir ittifak, ittifak ile kendinden sonra gelen e, iki fiili, fiileyni, yeczimu fiileyni, iki fiili birden cezmediyor. on sekiz adettir. Sadece bu şık tek Bir fiili tek cezm ediyor. Diğerleri fiillerin hepsini cezm ediyor. Bunu da harf-ı cezmi başka bir derste sırayla hepsini konular şeklinde işleyeceğiz. Harf, harf-ı cerri bir, harf-ı atfi iki, harf-ı nevasibi üç, harf-ı cer, cezmi dört. dört ders olacak İnşallah biiznillahi Teala Celle Celaluhu. Evet, e, harf-ı cezmi e, yirmi adet, harf-ı atfi adedi yedidir. Harf-ı nevasib e, erba' dört tanedir. Harf-ı cezmi on sekiz adettir. Bunların biraz pratik yapacağız, alıştırma alışmak için yani görsel olarak göstermiş olduk yazılışını ve okunuşlarını. Ee, Ma'a salama ila liqai e, hatta e, hatta dersel ahir. Bir dahaki derse kadar görüşmek üzere.